Herkes hevası peşinde, Rabbe ulaşmıyor anne.
Adamlar bizi öldürecekler, hapsedecekler. Bu dini yaşarsak, söylersek, konuşursak, anlatırsalar bunu yapacaklar.
Müslümanlar can çekiyor, kimse karışmıyor anne.
Bunun hesabını yaparsak o zaman bu din yayılmaz. Taşın altına birileri elini koyacaklar.
Herkes hevası peşinde, Rabbe ulaşmıyor anne.
Bedelini ödeyecekler. Bedelsiz hiçbir getiri yok. Herkes bedelini ödeyecek. Herkes üzerine bir yük alacak.
Müslümanlar can çekiyor, kimse karışmıyor anne.
Bu davet yayılacak. Tevhid yayılacak. Çünkü o artık kemaliyete erişip olgunlaştığı zaman hal değişecek.
Yetimlerin feryatları gökyüzünü inletirken, sanki ümmet sus pus olmuş, kimse konuşmuyor anne.
Her zaman değiştiği gibi geçmişte. O zaman işte kim sabredecek? Sözünde samimi olanlar. Temizlenecek ortalık, ondan sonra karanlıklar aydınlığa çıkacaklar yani.
Yetimlerin feryatları
Bugün inanç savaşı var.
gökyüzünü inletirken, sanki ümmet sus pus olmuş, kimse konuşmuyor anne.
İnanç için savaşsa bu savaş en büyük savaş. Ve böyle de gidecek bundan sonra da. İşte Müslüman etrafında var olan, etrafında yaşanan bu büyük gelişmelere ahmak insanlar gibi bakıp geçmez.
Yetimlerin yaraları kimse konuşmuyor anne. Elini taşın altına kimse uzatmıyor anne.
Göreceksiniz her tarafı yakan ateş çıktı yani. Müminin ferasetinden korkun, o baktın vahyin nuruyla bakar diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Yetimlerin yaraları kimse ulaşmıyor anne.
Hala dünyada yaşanan şu gelişmelere bakıp da böyle her şeyin güllük gülistanlık gideceğine inanan var mı?
Elini taşın altına kimse uzatmıyor anne.
Öyle oturmakla, öyle pasif kalmakla, öyle bunları görmezden gelmekle gerçeklerden kaçamayacağız.
Bu dava öksüz mü kaldı? Bu dava yetim mi anne? Bu dava öksüz mü kaldı?
Hala dünyada yaşanan şu gelişmelere bakıp da böyle her şeyin güllük gülistanlık gideceğine inanan var mı?
Bu dava yetim mi anne? Bir Ömer doğmaz mı şimdi, yine düşülsün peşine. Bu dava öksüz mü kaldı? Bu dava yetim mi anne? Bu dava öksüz mü kaldı? Bu dava yetim mi anne?
Bugün affedersin iki tane polis sorgusuna girdiğinde böyle elleri ayakları birbirine dolaşan titreyen adamlar var ya, onlar münafık kafirler, Allah'ın huzuruna nasıl çıkacaklarını din günü görecekler. Asıl korkulması gerekenin kim olduğunu ölünce görecekler. Daha ölüm meleğini görür görmez bu dünyadan çıkar çıkmaz anlayacaklar ama iş işten geçmiş olacak. En fazla öldürecekler, zaten öleceksiniz yani. En fazla öldürecekler. İşkence yapsalar bayılacaksın zaten. İnsan bir yere kadar kaldırır yani. Oradan sonrası yok. Bayıldın mı bırakacaklar ayılasın diye. Ayıldın mı bir daha bayılacaklar biraz daha. He? Kolay değil. Ben de insanım. Ben de nefis taşıyorum. Ben de korkuyorum. Korkuyorum diye geri mi adım atayım? Ne yapayım? Allah'tan yardım diliyoruz. Allah'tan sebat diliyoruz. Peygamberin dilediği sebatı diliyoruz. Çünkü iman elinde taşıdığın kor. Onu tutmak çok zor. O koru tutmak çok zor.
İnsanın elini yakıyor, kendini yakıyor. Ya o koru tutacağız, neye söz verdiğimizi bileceğiz, hep hatırlayacağız, tekrar tekrar hatırlayacağız. Hangi anlaşmanın altına imza attığımızı hepimiz hatırlayacağız. Şu an hatırlattığım gibi hatırlayacağız. Ölene kadar hatırlayacağız. Öyle bir anlaşma imzaladınız ki kanınızı vermek üzere, korkuları kenara bırakmak üzere bir anlaşma imzaladınız Allah'la. İnna Allaha iştara minel mu'minine enfusahum ve envalehum bi enne lehumul cenne yuqatilune fi sebilillah feyaktulune feyuktalun. Allah satın aldı müminlerin canlarını ve mallarını. Onlar Allah yolunda savaşır, öldürür ve öldürülürler. Ali İmran suresinde dediği gibi nice peygamberler vardı. Onların beraberindeki Rabbaniler, Allah yolunda savaşçılar öldüler ve öldürüldüler. Korkakların anlattığı din korkaklığın dinidir. İslam dini değildir. Cennet korkakların değil, kahramanların yeridir. Cesur insanların yeridir. Sahabe devleti kurduktan sonra at sırtından indiler mi? Amr İbnül As Mısır'ı fethetmeye gitti. Ebu Ubeyde İbnül Cerrah Şam'ı fethetmeye gitti. Bunların hepsi Bedir'e, Uhud'a, Hendek gazvesine katılmış adamlar. 10 sene peygamberle beraber savaşmış adamlar aleyhissalatü vesselamlar. Niye demediler tamam devlet olduk, güç olduk, mal var, biraz da yeni bitme bebeler savaşsın. Bırakalım biz bu işi, biraz da onlar gitsinler. Biz zaten yapacağımızı yaptık demediler. Ordunun başında, atın üstünde, ellerinde kılıçla düşmanın üzerine yürüdüler, bırakmadılar. Cihatsız bir din, tevhidsiz amele benzer. İbn-i Teymiye'nin dediği gibi rahimehullah, Allah kitabı indirdi ölçü mizan olsun diye. Yani ilmi, şeriatı indirdi Allah, ölçü mizan olsun diye. Ama o mizanı, o ölçüyü demir destekler. Demir olmadan olmaz bu iş. Allah Hadid suresi indirmiş, Hadid Arapça demir demek. O surenin içinde de diyor ki biz demiri indirdik, feyhi be'sun şedid. Onda çok büyük bir kuvvet vardır. Hemen ardına diyor ki وَلِيَعْلَمَ اللّٰهُ مَنْ يَنْصُرَهُ. Allah bunu böyle yaptı ki demiri indirdi, demirde güç kıldı ki kim ona yardım edecek ortaya çıksın. Kim Allah'ın dinine yardım edecek ortaya çıksın. Demirle yardım edecek Allah'ın dinine ortaya çıksın. Pollyanna gibi sadece dinler arası diyalog gibi akşama kadar adam Rabbimize küfretsin, peygamberimize küfretsin. Argo tabiriyle böyle pişmiş kelle gibi sırıtarak adama gene gülelim, tebessüm edelim, kardeş, canım, cicim. Öyle bir din yok. Peygamber öyle bir din getirmedi aleyhissalatü vesselam. Sahabenin siyerini kim okursa suikastten başka bir şey görmez.
Allah'a söven, peygambere söven nice kafiri sahabe suikastla öldüren Muhammed Yahudilerin lideri Kâb İbni Eşref. Kâb İbni Eşref'in Muhammed bin Mesleme katletti. Suikastle borç para alacağım diye gitti yanına. Bak kandırdı. Yalan mı? Yalan. Yalan üç yerde caiz. Biri savaşta düşmana karşı. Gitti kandırdı. Dedi borç para istiyorum. Az gelsene ne kadar güzel korkuyorsun derken hançeri tam kalbinin arka tarafına soktu Muhammed bin Mesleme. Gene kadının biri, erkek değil kadının biri diliyle hicvediyordu peygambere. Şiirlerinde hakaret ediyordu. Hatta Müslümanların kadınlarının namusunu diline almıştı. Halid İbnül Velid kafasını kestirdi sahabe. Dedi bana kafasını getirin mızrağa sokup insanlar arasında gezdirin onu dedi. Sonra onu çorba yapıp kaynattı o kelleyi. Sahabenin hayatına bakan, peygamberin hayatına bakan bundan başkasını görmez. Polyanna dini İslam dini değil. Bu din ciddi adamların dini. Gerçekten bu dini yaşayacak insanların dini. Gerçekten Allah'a kul olacak insanların dini. Savaştan kaçmakla savaştan kurtulunmaz. Şurada 3 sene öncesine kadar Suriye'de her 5 kişiden 3'ü istihbarat, devlete çalışıyor. Karı koca devlet hakkında birbirine konuşamıyor diyordu insanlar. Aman Beşar'a şikayet eder de idam ederler diye. Korktular, kaçtılar senelerce bu savaştan. Peki kurtuldular mı? Allah dileyince getirdi zaten oraya kaderle. Bak şimdi karılarına tecavüz ediyorlar, kızlarına tecavüz ediyor Beşar'ın askerleri. Kurtuldular mı savaştan kaçmakla savaşla? Yarın o savaşları bu topraklara da getirecek aynı şer güçler. Irak'a götürdükleri gibi, Lübnan'a götürdükleri gibi. Ta Büyük İsrail'in kuruluşuna kadar vaat edilen topraklar arasında Fırat'ta Dicle'de var. Kusura bakmayın onlar da Türkiye'nin sınırında. Mecburlar yani. 50 sene sonra olur, 60 sene, 70 sene onu Allah bilir. Ama öyle böyle getirecekler. Peki kaçmakla kurtulacak mısın? Yok. Yarın karına tecavüz ettiğinde ne yapacaksın? Yarın çocuğuna işkence yaptığında, sana işkence yaptığında ne yapacaksın? Kurtuldun mu savaştan kaçmakla? Yok. Bak geldi çattı kapını çaldı o senin. Bize şeytanlar, müşrikler şöyle bir hayatı aşılamışlar. Adam doğar, okul okur, üniversite bitirir, evlenir, çoluk çocuğa karışır, emekli olur, yatağında moruk olarak ölür. Bunun haricinde yaşam sıkıntılı yaşamdır. Müslümanın yaşamı değildir. Müslüman öyle bir yaşama girmez. Kafamıza bunu sokmuşlar. Herkesin hedefinde emekli olacak kadar yaşlanmak. Emekli olduktan sonra işte böyle tolunu, işte çoluğu çocuğu alıp torunları böyle aman bir de memlekette bir yazlık evimiz varsa yeşillikte iki katlı da böyle bir yazlık dikmişiz. Yemyeşil yaylaya da çıkarız gideriz deniz kenarında mangalımızı da yaparız.
Ya ne güzel yani. Cennette de aynısını yaparız. Villamız olur, köşkümüz olur. Geliriz gideriz birbirimize mangal yaparız. Ya böyle bir din yok. Vallahi böyle bir din yok yani. Akıl sahipleri böyle bir dine iman etmezler. Ben böyle bir dine iman etmiyorum. Hem dünyada sen bunu yapacaksın hem ahirette sana verecekler. Yok öyle bir şey. Allah ayeti kerimelerde birçok kere diyor ki la havfun aleyhim ve lahum yahzenun. Onlarda korku yoktur, onlar üzülmezlerdi. Öyle. Onlara korku yoktur, onlar üzülmezlerdi. Kim onlar? Dünyadayken korkan müminler. Allah ayette diyor, Allah müminlerin korkularını emniyete ve emana çevirmeye kadirdir. Çünkü sahabe korktular. Sahabe diyor ki biz Mekke'deyken öyle korkardık ki Mekkeli bir müşrik bizi sokakta görecek, tokatlayacak. Bize diyecek ki de ki şu sinek benim Rabbimdir. Biz diyor Medine'ye hicret ettik, gene korkuyorduk. Her an düşmanlar basacak bizi öldürecekler diye. Ama silahımızla yatıyorduk. Onun verdiği bir güven vardı diyor. Allah onların korkularını artık güç olduktan sonra, kafirler onların dinlerinden ümit kestikten sonra Allah onların korkularını emana çevirdi. İşte ölünce de bu bütün yaşadığımız korkuların hepsi emniyete dönecek ölüm anında. Daha canımız çıkıyorken. Yolda giderken arabada çarpabilir, ölebilirsin. Burada oturuyorken de şimdi ecel gelebilir, ölebilirsin. Ne oldu korkuların? Ondan kork, bundan kork. Hiçbiri başına gelmeden ölmüş olacaksın ama dinsiz öleceksin belki. O yüzden akıl sahipleri Allah'tan korkarlar. Akıl sahipleri Allah'tan başkasından korkmazlar. Allah bizi kendisinden hakkıyla korkanlardan kılsın.